Bak artık burada yavaş olmaz işte. Debriyaj. Bas gaza şimdi. Gaza bas. Şeyma lütfen gaza bas. Burada yavaş davrandın mı olmaz. Hadi kızım bas gaza. Ver üçü lütfen. Gazı bırak şimdi. Bas tekrar, frene basma. Frene basma. Geç gaza. Az. Yaklaşmayacak kadar. <clears throat> Bas gaza. Yola girerken solunu gör. Sola çıkma. Gaz ver, gaz ver, gaz ver, gaz ver kızım. Şeyma lütfen gaz ver. Çekinme. Şeyma beni duy.
Hı.
Gaz vermiyorsun bak. Adamlar sıkıştırıyor. Bas gaza. Şeyma gaza bas geç.
Hocam
Gaza bas geç kızım. Korkma. Bas o gaza. Heh, korkma.
kamyon ama onlar da yani.
Kamyonsa kamyon. Geç gaza. Heh. Burada sana kimse fırsat vermeyecek. Onun için uygun gideceğiz. Bas gaza.
Çok da yavaş.
Mesafeni koru. O gaza basarken mesafeni koru işte. Sağa gelme. Niye sağa geliyoruz? Sayın sürücü. Geç gaza. <clears throat> Her yola girerken sol sinyal ve sol aynada çaprazı kontrol etmen gerekecek mutlaka. Tamam.
Tamam.
Şimdi bas gaza, sol sinyal. Tam gaz yap lütfen. Tam gaz Şeyma göreyim. Ver o gazı. Yapıştır aşağı gazı çık. Evet ortadan. Gelme. Ortadan. Şimdi gazı bırak, bas debriyaja 4. Direksiyonu sallama. Kaldır kavramayı, geç gaza. Bravo. Çizgilere yanaşma Şeyma lütfen. Bak o adam da fazla çizgiden gidiyor mesela. Bas gaza şunu geç. Ondan sonra sen şeridi ortala bak. Öndeki doğru gidiyor. Bu yanlış gidiyor.
Bizim gibi.
Sağ olun. Çizgilerin orantısını bozmayacağız. Ne sol çizgi ne sağ çizgi. Bak öndeki adamı görüyor musun? Tam ortada.
Evet.
Görüyor musun? <clears throat> Çok oynuyoruz direksiyonla. Yaptığın her hareketi araba hissediyor Şeyma. Sağ elini vitesin üstüne al lütfen. Sol elin gelişsin biraz. Hızını ayarla. Gelme sağa lütfen, çok oldu. Gaz ver. Bak bunların hepsi çok Şeyma. Sol el çok oynuyor şu an. Düzelte düzelte. Ufka bakarsan daha doğru gidersin. Ufka bak. Arabalara falan bakma. Bas gaza. Gideceğin yerin ufkuna bak. Gaza bas kızım, korkma, bas gaza. Kamyon var diye kaçıyorsun. Kaçma. Orada da araba var solunda. Kaçma Şeyma, kaçtın ama. Kaçma lütfen. İki çizginin arasındaysan sen yolundasın. O da yolunda. Hızlanma. Kaçtan gidiyorsun bir bak bakayım.
<laughs> Hocam hakikaten hiç oraya bakmıyorum.
Ön cam hızı göstermiyor değil mi? Geç gaza. Ön cam böyle işte, insanı yanıltır. Gezdirme Şeyma. Dikkatini diğer arabalara verme. Yoluna ver lütfen. Geç gaza. Sen bundan mesulsün. Onlardan değil. Tabii ki onları kontrol edeceğiz ama anormal değil. Anlık hepsi. Yani dikkatini ona verme. Sen dikkatini yoluna ver. Onu gör. Kendi arabanı idare et. <clears throat> Çok sağdayız. Gazı bırak. Öndekinden hızlısın. Çok sağdasın Şeyma. Lütfen daha dikkatli. Geç gaza. İşte bunu düzelteceğiz. Anladın mı?
Hı hı.
Maksadımız bu, buraya çıkmakta. Atatürk Caddesi'nde 60'a hızlı diyordun. 100'den gidiyorsun. Hayır ola. Ha?
Hocam
Gaz ver, gaz ver, gaz ver. Ne yapıyorsun? Gaz ver. O sağ şeride çıkıyor.
sinyal veriyor.
Bas gaza. Yanlış girdiğini anladı. Düzeltti. Şimdi zorluyoruz. Bas debriyaja, gazı kes. Bütün dikkatini yola ver. Debriyaja bas. Beni duy. Gazı kes. 3. Dikkatin yolda. 4. 3. 4. Eziyoruz. 3. 4. 3. Geziyoruz. 4. 3. Sol kol yatıyor. Uyumaya gelmiş sol kol. Çıktık yoldan. 4. 3. 4. 3. 4. Şu düzlüğü geçelim. Kaldır debriyajı kavramaya. Kavramayı al, gaz ver. Gaz ver, sür. Elin viteste. Sol eli desteklemeyeceğiz. Sol el başının çaresine bakmayı öğrenecek. Geç gaza.
Şimdi burası günlük hayatta da geldiğinde bil. Burası radar bölgesi. Tamam mı? Buradan aşağıya kadar ta ki üst geçici geçene kadar radar var. Ama radar var diyorum, gaza basıyorum. Nasıl olacak o? <laughs> Ha? Geç gaza, radar var deyince normal gidilir değil mi? Buradan hızı ona göre uygun uygun.
Evet, evet.
Şimdi gelme sağa lütfen. Evet. Şimdi bas debriyaja. Bas. 3. Direksiyon 4. Bütün dikkatin direksiyonda, gezme lütfen Şeyma. 5. Zorlaştırıyoruz. 5. 4. O 2. O 4 değil. Bak attın bizi. Gördün mü? Aklın vitese gitti.
Evet, evet.
Gittin. Geçmiş olsun. Çok gençtin. Yazık oldu sana. 5. 4. 3. 4. 5. 4. Yoluna bak lütfen. 3. 4. 5. 4. 3. 4. Direksiyon. Kaldır debriyajı, geç gaza, kavramayı al tut. Geç gaza lütfen. Elini alma hemen. Sağ el desteği istemiyorum. Geç gaza. Sağ elle sol ele destek vermeyeceğiz. Gaz ver lütfen. <clears throat> Şimdi buraya kadar olanı kolay kısmını yapıyor. Çizgi. Çizgi. Bütün dikkatin. Hızını ben olsam biraz azaltırım. Biraz azaltırım çünkü öndekine yanaşıyorum. Böyle durumda hemen sola gittin. Sola gittin sayın sürücü. Bunu biraz daha benim gibi daha erken hissetmeye çalış. Ben içeriden dışarı bakıyorum. Geç gaza, gaza geç. Çok abarttın. Yani yavaşladın. İçeriden bu arabayı görerek ufka bakıyorum. Bunu yönetiyorum çünkü. Direkt ufka bakma. Arabanı gör ve arabanı yönet. Şimdi gitsin böyle. Gazını bırak. Bas debriyajına, hızımız azalmasın. Debriyaja bas. 3 4. Dikkatin yolda. 3. Şimdi 100'den geriye doğru sayıyoruz. İki işi aynı anda yapacağız. 4. Say. Say duyayım.
100, 98, 96, 94, 92, 90,
3 3 4. Direksiyon. 5 5 5 4. Hey, attın bizi. Attın bizi kızım.
80. <laughs> Hocam.
Kızım işimiz sayı saymak değil, arabayı sürmek. Öyle kaçıramazsın sakın. Ama şu elini şuraya yay, sol kenara. Şöyle yap. Sol elini, sol elini.
Tamam.
Ha, evet. 3. Hadi say. 100.
100, 98, 96, 94, 92, 90,
4. Gitme sola. 5 5 5 4. Direksiyon. 4 3 3 4 3 3 4 5 5.
88, 86, 84, 82, 80, 78, 70.
Direksiyon. 4 3 3 3 4 4 3 3 3 3.
Kaldım işte 76, 74.
70'ten 76'ya geçti. <laughs> 4 3. 70'ten sonra 68 var kızım.
70, 68, 66, 64, 62, 60, 58.
4. 4 dedim. 5. 5. 4. Bunu bir de üçer üçer yapmayı düşünebiliyor musun şu an?
<laughs> Yok hayır hocam.
<laughs> Bir deneyelim Allah aşkına.
Ya üçer üçer hiç bilmiyorum ki.
Dur seni göstereyim. Hadi bir de 3 üçer sayalım. Hadi 100'den geriye. 5. Dene bakalım ne olacak. <laughs> 5.
<laughs> Matematiğim o kadar kuvvetli değildi hocam.
Hadi. Ne alakası var? <laughs> Dörder dörder yap, tamam.
100,
Üçer üçer daha zor. Dörder dörder. 4.
100, 90, <laughs>
4. 4 kızım. Vites beklemesin. 3.
bilmiyorum. İkişer ikişer saysam olmaz mıydı?
4. 4. Peki say hadi say.
Tamam 100.
Attın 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 attın.
Evet attım farkındayım.
4.
198, 96, 94, 92, 90, 88,
3. 4. 4 atma. 5. Önemli olan direksiyon bak. Bizim için önemli olan direksiyon Şeyma.
86, 84, 82, 80,
4. 4. 3. 4.
78, <laughs> 76, 74.
4. 5. 5 kızım, 4 attın bizi. Bak lütfen direksiyon lütfen. Kaldır kavramayı. Kaldır. Kaldır. Araba 5'te bırak gitsin, bas gaza. Alma elini oraya. Sağ el desteği yok. Sol elin kafası çalışacak. Geç gaza. Gaza geç. Bak, İç aynana bakar mısın? Kamyon tepene çıkacak. Gaza geç. Bas gaza, adam koca kamyonla seni geçiyor. Bas gaza. Hele.
Bastım, bastım, bastım.
Şerit kontrolü lütfen. Gazı bırak, fazla abartma kızım. 100 iyidir.
Koşuyoruz.
Yoluna bak. Hey. Geç gaza. Gaza geç az. Şu önünde giden aracı geç bakayım bana. Bas gaza. Sol sinyali ver. Yavaşça sola çık. Gaza bas. Hissettirme araca sola çıktığını. Hissettirme. Anlamasın. Sol şeritten dümdüz. İlerle. Hey hey hey. Evet. Arabayı iç aynadan görmeden sağa gelmiyorsun. İç aynadan görüyor.
Önümüzde.
Tam araba varsa geçeceksin. Bas gaza. İşte burada bu önemli. Muhakeme. Hadi ver sol sinyali.
Geçeyim.
Gaz ver ama. Gaz ver. Şeridini bozma şimdi. Gitsin böyle. Çok oynatıyorsun direksiyonu. Hissediyorum hepsini.
Ben de hissediyorum ama hocam
İşte hissetme. Hissetmemek zorundasın.
şey geliyor.
Şimdi gazı bırak. Viraja giriyoruz çünkü. Şunun arkasına geçelim. Biz acele etme. Gel sağa sen. Gel sağa. Tam ortadan. Kapat sinyali hemen. Şimdi bas debriyaja. Bütün hakimiyetini direksiyona ver. Hadi 4. Kızım bırakma direksiyonu. 3. 4. 5. 4. Daha sakin vites. 3. Önemli olan direksiyon Şeyma. Bunu unutma. 4. 5.
4, 4, 3, 4, 5, 4, 5, 4.
Basmadım, yavaşladık herhalde.
Yoluna bak. 6'yı attın mı sen hiç? 5, 6 en sağa geri yanaştır sağa. Attın bizi. Nereye? 5 sağ ileri. 6, 5. Daha yavaş istiyorum lütfen. 5, 6. Sen 4-3 yapıyorsun şu an. 5. Sağ ileri 5. Heh, en sağa geri 6. En sağ ileri 5, 4, 4.
Ay.
Evet, sağ sinyalle Tavşancıl'dan çıkalım. Sağ sinyal lütfen. Hey gidi, sinyal kolu bile gitti. <laughs> Çekme, çekme. Heh. Şimdi kaldır kavramayı. Geç gaza. Bu 4 değil. Bas debriyaja. Bas. 3'e at. 3'e at. 3'e at. Kaldır kavramayı. Sol sinyali ver. Sol sinyali vermedin. Fren al. Sol köşeden dönüyorsun. Levhaların önünden sola. Abartma freni. Arkamızda otobüs var. Debriyaja bas. Burayı dön. Elleme vitesi. Çevir, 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 çevir. Çevir kızım. 2, 2, 2. Şeyma beni duy. 2 diyorum. Evet, dön sola yürü. Kaldır kavramanı. Sağa baktın mı? Gelen var mı?
Bir şey bakmadım.
Bakmadın. Geç gaza. Gelen olunca ses geliyor oradan. Tamam. Geç gaza. Sür. Bas o gaza. Debriyajı bırak. Bas o gaza. Bas o gaza. Bas o gaza. Bas o gaza kızım. Hadi ama seni bekliyor araba. Kaça atıyorsun? Hadi. Hadi çok gecikti. 3. Kaldır kavramayı. Evet. Düz lütfen. Sol sinyal. Sol aynanda araç varsa girmiyoruz. Var mı?
Yok.
Yok. Gir sol şeride. Tamam. Kapat sinyali. 4. Bağırtma. Fazla mesafen çok yakın. Takip mesafesini derste ben öğrettim size.
Evet.
Değil mi? Gaz ver lütfen. Gaz ver. Sürücü gaz ver. Hey hey hey. Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Hey hey. <laughs> Hey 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 hey.
Evet. Diyorum.
Burada mantığını yanlış kullandın. Hemen mantığını düzeltelim. Önünde araba var mıydı?
Vardı.
Vardı. Solunda araba var mıydı?
Vardı.
Direkt gazı bırakacaktı.
Evet.
Ya da o soldaki araba sana yaklaşmadan önce sol sinyali verip bunu geçecektin.
Doğru.
İkisinden birini seçeceksin. Hangisi daha uygunsa.
Hı.
Ki orada geçmen uygundu. Anladın?
Hı.
Doğru karar vermek gerekiyor yani.
Evet, şu sol kolu biraz daha zorlayalım. Bas debriyaja. Bas. Evet, 5. Bütün dikkatin yolda. 4. 3. 4. Biraz daha yavaş yaparsan vites kolunu. 5. Biraz acele ettiğin için sol kolun sallanıyor. 4. 3. 4. 5. 4. 5. 6. 5. Attın. Değil mi? 4. 5. Gezme, gezme, gezme. Solumda araç var. 4. 3. 4. 3. Şöyle şundan geçelim. Hah, sağlı. Sağlı gel. Sağlı gel lütfen. Gel. Çok değil. 4. 3. 4. 5. Çizgi şey var. Şeyma. 4. 5. Ali Bey merhaba. Videonuzun altına geçtiğinize dair yorum yapın lütfen. Yapmamışsınız. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. 4. Arkadaşlar kolay gelsin diyen herkese teşekkür ederim. E5'te olduğumuz için yorumların hiçbirine bakamadım. Kaldır debriyajı. Geç gaza lütfen. Düz lütfen, düz lütfen, düz lütfen. Ali Bey kendi demo sınavının videosunun altına lütfen geçtiğine dair yaz. Ben seni tebrik ettim dün akşam ama ortadan lütfen artık. Sinyali kapat. Darısı Şeyma'nın başına.
İnşallah.
Gazı bırak. Geç gaza. <coughs> Hey Şeyma bak yapma. Başkası için kendini feda etme Şeyma. Geç gaza sağ ol. Adama bak neyle geçiyor karşıya ya. Allah Allah. Ne kadar ilginç. Şeyma geçeceksin kızım. Bas gaza, sol sinyali ver geç lütfen. Bunun arkasından gidilmez. Bas gaza. Ama bak. Şeyma, Şeyma.
Pardon hocam.
Bas gaza kızım. Kaç? 4. Gitmez artık. Bas debriyaja 3. Yavaşladık çünkü. 3 lütfen. Kaldır kavramanı. Tam gaz yap, sola çık. Tam gaz. Şeyma tam gaz. Şeyma tam gaz. Arkadan gelen var. Böyle yavaşça sola çıkamazsın. Tamam mı? Bak adam seni sağdan geçiyor. Görüyor musun? Gazın Bırak, gazını bırak. Gel sağa şimdi. Heh. At dörde. At dörde. Kaldır kavramanı. Sol kolunu biraz daha geliştirmen lazım. Daha dikkatli lütfen.
O kadar ağrıdı ki şu an.
Hadi. Ha?
O kadar ağrıdı ki sol kolum şu an.
Ya sıktığın için o artık düzelecek ama yoluna bak. Arkadaşlar bu D100'e bunu çıkan bilir buranın zorluğunu. Böyle burada normal sürdürmüyorum ben. Herkesi sıkıştırıyorum. Eğer burada şu anda seyreden kursiyerlerim varsa yazsınlar. Burası öyle kolay bir yer değil. Zor bir yer. Bak yoluna. Bak attım bizi Şeyma.
Evet.
Bu kamyondan niye korkuyorsun sen?
<laughs>
Vallahi kamyon deryasının içine gideriz ha. Her tarafı kamyon olan yere getiririm. Şekerpınar'a gideriz gel. Sol kolun lütfen. Sen şeridinde olduğun sürece hiçbir şey olmayacak. Kamyon varsa var. Şimdi mesela bak önümüz kamyon. Şu kamyonların arasından geçeceğiz. Gazı bırak. Geç gaza bakalım. Sen misin kamyondan kaçan? Gazını bırak.
Hocam şuraya bakın. Bir sürü.
Gazını bırak. Elleme şimdi. Dur sen. Bas debriyaja 3. Debriyaj 3. Kaldır kavramanı. Gazı bırak. Sensin kamyondan korkan, öyle mi? Gaz atma. Gaza geç. Varsa var. Ne yapalım? Geç gaza, bu da araba.
Geçeyim mi sola?
Geçmeyecek. Geçmeyeceksin. Hayır.
<laughs>
Geçmeyeceksin. Arkasından git. 2'ye düşür. 2'ye düşür. Hemen debriyaj 2 çabucak. Kaldır kavramayı, geç gaza. Kamyondan korkarsan kamyonlarla gidersin.
Aa, şu an çok korkunç.
Neden korkarsan onun üstüne gideceğiz. Geç gaza. Şöyle sağa doğru. Dur, sağında araç var.
Sağa mı geçeceğim?
Evet, iki kamyonun arasına gireceğiz.
Araç var orada hocam bir, evet.
Tamam, görüyorum.
<laughs>
Şansına araç var yani, dua et.
Böyle gidince direksiyon hakimiyeti daha iyi olur.
Ama önemli olan orada düzeltebilmen onu. O şimdi düzelecek. Sol kolun ağrıdı mı?
Evet.
Tamam, önemli olan onun ağrıması zaten. Artık vazgeçecek o ağrımaktan. Geç gaza. Kızım gaza geç. At üçe. At üçe. Evet. Kaldır. Sağ sinyalini yak. Sağ sinyal gaz ver, sağa geç. Heh. Kamyonun yanından doğru gazı bırak. Sinyali kapat. Gaz ver kızım. Böyle gideceksin.
Ya.
Yok. Gazını bırak.
<laughs>
Gazını bırak. Yan yana gideceksin onunla.
Ne?
Gazını bırak. Sür.
Onu takip edeyim.
Heh. Öyle korkak korkak gitmek yok. Öndeki frene basıyor. Kurnaz ol. Sinyal sola. Sol sinyal sola. Sol ayna. Çık. Düzelt. Fazla çıkma. Geç gaza. Gaza geç kızım. Sür kamyonun yanına. Sür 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 sür. Arkadan gitmek yok. Sür yanına.
<laughs>
Öyle. <clears throat>
Ay.
Kızım sür. Kamyonların arasında gidersin. Ben anlamam. Gazını bırak, fazla girme. Onun sağı kör çünkü. Ön tekere doğru yanaşırsan köre girersin. Yani ilk al şu üç tane teker var ya arkadaki. Orada seni görür, ondan sonra görmez. Soluna bak ne var?
Kamyon.
Kamyon.
<laughs>
Yoluna bak. Sen misin kamyondan korkan? Akşama kadar kamyonlarla gezeriz bak. Hiç acımam. At dörde. Hadi kaldır kavramanı. Kavramanı ama debriyajı çekiyorsun. Bak radarı gör bak solda. Görüyor musun? Bak polis arabası.
Evet.
Heh, geç gaza. Radar orada şu an işlem yapıyor. Geç gaza. Sol sinyali ver. Bas çık. Bas çık, gaz ver. Şeyma gaz ver. Şeyma lütfen. Şu gaza bak, burada canlı bas. Bas onu aşağıya. Sen gaza basmıyorsun burada. Sinyali kapat. Burada gaza basılır, işlem bitirilir, gaz bırakılır. Bırak şimdi gazı. Çıkmak için gaza basmak zorundasın yani.
Hı hı.
Gazını bırak. Takip mesafen çok yakın. Çok yakın Şeyma. Bırak freni. İlerle hafif hafif. Çok soldasın sayın sürücü.
Lütfen hocam.
Şimdi al elini direksiyona, sağ elini artık. Sağ eli direksiyona, direksiyonu unuttu bizim kız.
Ay.
Orası vites.
<laughs>
<laughs> Basma Şeyma. Lütfen hızını kontrol et. Bu adam senden yavaş. Şeyma direksiyonu tut diyorum, artık eli vitese gidiyor. <laughs> Direksiyon neydi? Geç gaza. Ali Bey Allah kaza bela vermesin. Sürücü belgen hayırlı uğurlu olsun inşallah. Gazını bırak. Bas geç şimdi. Gazı bırak.
Kamyon, kamyon.
Gazı bırak. Kamyon körüne giriyorsun. Gazı bırak. Bak sağ sinyal yakıyor adam. Görüyor musun sağ sinyalini? Onun körüne girmeyeceksin. Onu sen işte bak sürücünün sinyal verdiyse o bırakacaksın gazı, sağa girmesine izin vereceksin onun. Çok da tepesi atarsa direksiyonu sağa çeviriverir adam.
Ömer Yıldız, sürücü belgeniz hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Çok sağdayız Şeyma. Lütfen yapma artık. Çizgiye yanaşmayacak bu araba. Sebebi yok çizgiye yanaşmanın. Bütün dikkatini ona ver. Sen diğer başka yere çok uzun bakıyorsun. Baktığın yere bir saniyeden daha az bakmalısın. <clears throat> Arabadan mesulsün çünkü. Geç gaza. Peki arkadaşlar 26 dakika olmuş. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sınavdan geçen herkesi tebrik ediyorum. Sürücü belgeleri hayırlı uğurlu olsun. Allah kimseye kaza bela vermesin. Eğitime başlayanlara başarılar diliyorum. Allah kolaylıklar versin. Allah yardımcınız olsun inşallah. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Düz lütfen.